Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız baş ağrısı ve karın ağrısı gibi kronik ağrıları ortadan kaldırmak için yapılan çalışmadır. Bu hazırladığımız çalışmanın üzerine nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Her zaman vücudunuzdaki ağrıların yavaş yavaş azaldığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem üzerinize yapılmış, eşiniz olan, yani karı koca üzerine yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizde yatak odanızda yüksek bir yerde saklayın ve 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.